Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rob Brookhaven'da başkalarının evine hırsızlığa gideceğiz. Hırsızlığa gideceğiz. İşte böyle bir amacımız var. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak Simay'ı benim kucağıma almam lazım arkadaşlar.
Ay.
Şimdi evlere bakmamız lazım. Böyle böyle. Heh. Şu eve girebiliriz. Böyle bir eve girebiliriz.
Evi için dolu mu? Kapıyı tık tıkla. Bize şey yapmasınlar.
Şöyle. Dur, boş galiba evin içi. Tamam. Şimdi arka tarafa gitmemiz lazım. Başkalarının evinde kalacağız. Park da varmış evinde. Şimdi yatağı buraya koyalım.
Harika.
Böyle koyamadım.
Koyamadım. Yine koyamadım.
Koyamadım.
Koydum.
Koydum. Evet, ben girdim arkadaşlar.
Ben niye girdim? Heh, tamam.
Hı.
Çıkış için de yap. Bence.
Çıkış için de yapayım. Çıkış için olmuyor.
Olur.
Olmuyor.
Oldu.
Olmadı. Arkadaşlar ben nasıl çıkalım biz buradan?
Çıkarız ya. Oldu bu.
Hı, deneyeyim mi?
Hayır olmadı. Ben deneyeyim mi?
Sen bir yatak al dene. Heh, oldu.
Tamam hadi.
Evet, şimdi Simay'ın bombası var.
Bom.
Bombayla paraları alacağız.
Paraları ben mi alayım?
Evet.
Ev dolmuş gibi geliyor şu an bana.
Bana da nereye saklanacağız?
Tuvaletin büyüklüğüne bakın anca.
Aynen.
Burada şey tuvalet yok.
Herkesin evinde kalacağız. Nerede bu paralar?
Buldum. Burada üstler varmış.
Hı.
Paralar nereye saklı?
Paralar.
<gasps> Burada olabilir. Hayır, ev tuvaletmiş.
Yok, yatak odasında da arkadaşlar alt katta olabilir.
Durun durun durun. Bu odaya bakmadık. Bu tuvaletmiş. Ya nereye gidecek tuvalet çıkıyor. Alt kata bakalım.
Kaç tane tuvalet var bu evde?
Perdeler kapalı olsaydı keşke ya.
Perdeleri keşke kapatabilseydik.
Şuraya aha saklanacak yer. Merdiven altı saklanacak yer.
Aynen, merdiven altı. Saklanacak yer burası.
Bu evden çıkmalıyız. Burada yok çünkü.
Evet, hadi çıkalım.
Çıktım. Bir kez kaydıraktan kayabilir miyim ya?
Çıkamadım ben, beni bekle. Hayır, sen casussun, nereye?
Cansız mıyım? Aklıma fikir geldi. Gel buraya. Buna in.
Ya neden?
Çatıya ineceğiz.
Neden bu evden gideceğiz? Bu evle işimiz bitti.
Koş o zaman. Koş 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 koş.
Hiç kimse gelmeden.
Evet. Devre kilitlemeden şöyle kenara geçeyim.
Tamam. Şimdi şu şuraya gidelim arkadaşlar. Şu mavi. Ama onun önü dolu. Dolu mu? Kapıya bakmamız lazım. Evin sahip aranıyor.
Ne yazıyor?
Sahip aranıyor.
Nerede yazıyor?
Adamın üstünde.
Sahip aranıyor. <gasps> Kaybolmuş. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bagaj açık. Çabuk gir. Evet.
Çabuk yukarı çık çabuk. Ben burada nerede biliyorum. Bizi görmeden.
Kapıyı çaldılar.
Burada değil. Burada değil.
Allah, sahip geldiyse ne oldu?
Burada değil. Burada.
Nerede?
Bu odada.
Aşağıda mısın?
Yukarıdayım.
Aa, kapının önünde birileri var.
Buradayım, burada. Ben buraya gelmiştim.
Çabuk gel, birileri girdi.
Aha, para kutusu.
Patlat. Aldım.
Almadım ben.
Ben aldım, çabuk kaç.
Bekle.
Çabuk. Otopark nerede? Otopark.
Paraları almadım ben.
Ben aldım, merak etme.
Bütün paraları toplayıp kutuya koyalım.
Va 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 va.
Kucağına almam lazım seni. Gel buraya.
Tamam.
Göz atayım.
Çabuk çabuk.
Buraya.
Buraya geldik biz, deli misin ya?
Dur, yanlış geldim. Sen inersin diye acele ettim.
Dur, benim seni kucağıma almam lazım ya. Hadi. Tamam, oteldeyiz. Zıpladım.
Gel.
Yat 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 şu yatağa yat.
Yatamıyorum. Çabuk olmamız lazım sahibi gelmeden. İçeride birisi var.
Aa, yukarıda, yukarı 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 yukarı. Burası zenginler yeri.
Aşağı atla.
Aa, aşağıda bir tane casus var.
Buraya gidelim.
Aşağı kata gel. Burada bir tane daha ev var. Ev değil mi? Yüzümüzü göstermemeliyiz.
Aa,
Tamam. Şimdi kucağıma gel, ev arayacağım.
Al.
Çık oradan, çık. Tamam.
Çok bağırıyorsun.
Şimdi ev. Ev bakma yerine. Başka ev kur... Hiçbir yerde ev yok mu?
Ben nerede olduğunu biliyorum.
Vay, içeri girebildik sanırım. Bıraktım seni. Evet, girebildik. Umarım uzaylılar yoktur.
Fener alayım ben.
Çok al. Şu anda evin çatısındayız. Böyle dolanıyorum ben Simay.
Evin çatısındayız. Aşağı inmemiz lazım bizim.
Tamam, in. Hop.
Evin kapısını
Açıkmış.
Çabuk yukarı çık.
Aa! Biraz daha helikopter. Ama parayı bulmadık. Ne helikopteri? Aa! En aşağıya düştüm. En aşağıda hapishane var.
Bir şey yokmuş gibi biz burada duralım böyle. Göz atalım şöyle.
Buralarda kaçacak bir yer var mı?
Var.
Silahlar var. Şu aşağıya inelim.
Hayır. Tünel, evet doğruyuz.
Ne garip bir ev.
Ben buraya gelmiştim herhalde. Yukarı çıkacağım.
Nasıl? Çıktım.
Bekle. Bekle. Bekle.
Ya bir sus ya. Şu an burada neredeyiz bilen var mı?
Bence tüneldeyiz.
Bence havalandırma deliklerindeyiz.
Havalandırma deliği ne işi olsun? Aşağıda mısın sen?
Hayır. Atlayalım mı?
Atlamamıza gerek yok. Atlarsak çok...
Atlayalım bence. Aşağıda ne var ne yok bilmiyoruz. Nereye atlayacağız?
Buraya mı atlayalım? Nereye atlayalım?
Sen seç nereye?
Ben şuraya atlayayım. Sen nereye? Güzel.
Eyvah, yanlış yer burası. Çabuk çık.
Niye?
Orası yanlış yer. Çıkmaz sokak.
Şuraya atladık. Tamam, tamam, hiç sevmediğimiz tünele atlıyoruz. Aa! Neden buralara böyle saklanma alanı?
Daracık daracık.
Yukarı çıkıyoruz.
Oha.
Neler var hiçbir fikrim yok.
Bekle bekle bekle.
Burası çok karanlık.
Fener aldım ben.
Merdiven. Neden burada son?
Aç şurayı.
<gasps> Aç hemen.
Aç.
Açamıyorum ki. Çabuk.
Basıp açacaksın. Bas.
Gel.
Açıyoruz açıyoruz.
Gel. Gel, geri gidiyoruz.
Neredesin?
Aşağıya indim ben. Hadi.
Ben bu feneri bırakacağım.
Bırak.
Bekle.
Çabuk yukarı.
Bekle.
Ya ne bağırıyorsun deli?
Deli, deli diyen deli olur. Bunu bilmeyen eşek olur.
Bunu bilmiyorum. Biliyorum ben, demek ki eşek sensin.
Sen neredesin ya?
Gel, kamerayla ne işin var?
Bu daha çok ışık veriyor.
Gel. Aşağı atlayalım çabuk. Atla. Kaç. Nasıl çıkacağız buradan?
Böyle nasıl geldiyse.
Merdiven yine. Geri geldik.
Oh be.
Silah atıyorlar. Gel yukarı.
Tamam.
Kurtulduk buradan.
En yukarı in.
Buraya tırmanılıyor mu?
Biz burada helikopter.
Bay bay.
Oha!
Ne oldu? Çabuk. Sık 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 sık. Hemen buradan kaçmamız lazım. Aa! Açın şu kapıyı. Kaldık mı burada?
Kalmadık.
Evet. Ha tamam. Kaç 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 kaç.
Arabamı alayım mı kahverengi?
Yok alma. Gel çabuk.
Bizim bu işleri gece yapmamız lazım.
Gece oldu zaten.
Hayır böyle değil. Komple ev yapmamız lazım.
Hayır bak ay var yukarıda. Gel aşağı kata. Birazcık.
Evet arkadaşlar, bütün evleri soyduk.
Bütün evlerimi.
Yani bütün evleri sayılır. Simay gel. Veda videosu, veda.
Niye bu kadar mıydı?
Ya evet. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.